Fenerbahçe 100 milyon euroyu aşan transferlerle rüya gibi bir kadro kurdu. Ama bu kadro şampiyonluğa yeter mi? Yapay zeka modelleri kağıt üzerinde hala Fenerbahçe'yi ikinci sırada gösteriyor. Ederson, Marco Asensio, Kerem Aktürkoğlu, Semedo, Archie Brown, Nene, Edson Alvarez, Jhon Duran gelen transferler, giden oyuncular olsa da bu kadro Avrupa'da bile öne çıkan bir hücum potansiyeline sahip gibi. Kağıt üzerinde şampiyonluk kupası sarı lacivertliymiş gibi duruyor. Peki algoritmalar ne diyor? Onlar Galatasaray'ı önde gösteriyor. Neden mi? Sebebi basit. Takım uyumu. Galatasaray 2 sezondur aynı çekirdekle oynuyor. Fenerbahçe ise yepyeni bir kadro. Algoritma bu uyum sürecini, sakatlık risklerini ve fikstür dezavantajını hesaplıyor. Üstüne bir de yönetim ve teknik direktör belirsizliğini ekleyince algoritma şampiyonluk zor diyor. Yani mesele sadece yıldız transferi değil. Bu yıldızların doğru bir teknik adamla ve doğru bir yönetim altında bir orkestra gibi uyum sağlaması gerekiyor. Aksi halde bu potansiyel sadece vay be dedirtir, kupayı getirmez. Peki siz ne diyorsunuz? Algoritmalar mı haklı çıkacak? Yoksa bu rüya kadro mu şampiyon olacak?